Her şey o kadar kolay ki artık. Üzülmek mesela. İki kelime yaz. Üstüne siyah fonda bir kalp emojisi koy. Oldu. Acı çektin. Hissettin. Duydun. Peki ya ben? Ben neden böyle olamıyorum? Birini kaybettim diye sabah story atmıyorum ben. Ya da ağlayacak kadar kötü hissedip sonra gülerek kahve içemiyorum. Yapamıyorum. Yapmadığım için mi dışarıda kaldım? Yoksa dışarıda kaldığım için mi yapmıyorum? Onu da bilmiyorum. Ama bir şeyi biliyorum. Samimi olan kaybediyor artık. Çünkü samimiyet zaman ister, sessizlik ister, görünmeden yaşamak ister. Sosyal medya ise görünmekten ibaret. Story'de ağlayan biri bir sonraki karede gülüyor. Birisi çok üzgünüm diyor. Ama o üzgün haliyle on iki kişi etiketliyor. Ben buradayım. Hiçbir yere etiketlenmeden. Yalnız, gerçek, sessiz. Biri üzülünce ben de üzülüyorum. Ama o kişi bir sonraki posta kahkaha atınca kendi hüznümle ortada kalıyorum. Aptal gibi. Ben üzülürken onların üzülüşü geçiyor çünkü. Demek ki gerçekten üzülmemişler. Ya da ben fazla üzülüyorum. Bu çağ için fazla. Ben bu çağın hikayesinde yan karakterim. Çünkü başrol olmak için filtre lazım. Çünkü düşünmek artık depresyon. Anlamak zayıflık, gerçek olmak gariplik. Ama ben yine de soruyorum. Herkes bu kadar mutluysa neden kimse yalnızken sessiz kalamıyor? Neden story atmadan ağlayamıyorlar? Neden üzgünüm demek için bile tanık istiyorlar? Ben yapamıyorum işte. Bu çağda yaşamıyorum belki. Ama buradayım. Ve buradan söylüyorum. Gerçek his görünmezdir. Görünüyorsa gösterilmek istenmiştir. Gösterilmek istenmişse bir kısmı yalandır. Bir kısmı yalan olan şeye ben duygu demem.